Selamlar. Bu haftanın ekonomiyle ilgili önemli gündem maddelerinden bir tanesi Merkez Bankası'nın politika faiz kararıydı. Her ay olduğu gibi Perşembe günü toplantı gerçekleştirildi ve toplantının sonunda 50 baz puan indirim geldi ve politika faizi Merkez Bankası'nın %9'dan %8,5'a düştü. Peki politika faizi bizim için önemli mi? Aslına bakarsanız eskisi kadar önemli değil. Çünkü biliyorsunuz Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin daha evvel söylediği gibi politika faizini önemsizleştireceğiz sözü gerçek oldu ve politika faizi inmiş olmasına rağmen piyasada herhangi bir hareket olmadı. Ne borsada bir hareket oldu ne de dolarda bir hareket oldu. Bunun yanında aslına bakarsanız politika faizinin de, yani Merkez Bankası'nın faizinin de normal piyasa faizleriyle arasındaki bağ da kopmuş durumda. Buna parasal aktarım mekanizmasının çalışmaması diyoruz. Bunu da zaman zaman makro ihtiyati bir takım tedbirlerle Merkez Bankası aşmaya çalışıyor bu konuyu. Peki neden 50 baz puanlık faiz indirimi oldu? Bu sorunun cevabı için karar alındıktan sonraki basın duyurusuna bakabiliriz. Bu basın duyurusunda aslında 3 aşağı 5 yukarı depremin etkilerinden bahsediliyor. Önceki aylarda ne yazıldıysa 3 aşağı 5 yukarı benzer şeyler de var. Ama kararın alındığı bilgisinin bize verildiği paragraf aslında önemli. Orada da şu bölüme dikkat çekmek istiyorum. Sizlere okuyayım. Sanayi üretiminde yakalanan ivmenin ve istihdamdaki artış trendinin sürdürülmesi açısından finansal koşulların destekleyici olması daha da önemli hale gelmiştir. Bu çerçevede kurul politika faizinin 50 baz puan düşürülmesine karar vermiştir. Burası önemli. Kurul bu ölçülü indirim sonrası para politikası duruşunun fiyat istikrarı ve finansal istikrarı koruyarak deprem sonrası gerekli toparlanmayı desteklemek için yeterli olduğu görüşündedir. Depremin 2023 yılının ilk yarısındaki etkileri yakından takip edilecektir. Demek ki burada önemli mesajlardan bir tanesi aslında değerlendirme gerçekleştikten sonra bu indirimin bunun ölçülü olduğu düşünülüyor. Demek ki ölçülü olmasa daha yüksek bir indirim gelebilirdi. Bunu bir kere kenara koyalım. İkincisi, bundan sonra sanki başka indirim yokmuş gibi. Yani ilk yarıda, 2023'ün ilk yarısında Merkez Bankası en azından böyle söylüyor. Bunun yeterli olduğunu söylüyor. Şimdi eğer Merkez Bankası bu sözünün arkasında durursa, ki daha önceki tecrübelerimiz her zaman durduğunu söylemeyi çok kolay söyleyemiyoruz bunu. Çünkü daha evvel fikir değişikliği olmuştu. Bu kapsamda da 50 baz puanlık düşüşün finansal koşulları desteklemek amacıyla, yani işte sanayiye verilen kredilerde biliyorsunuz politika faizi aslında çok fazla yerde kullanılmıyor. Bir özellikle krediler var, onlarda kullanılıyor. Yatırımları, ihracattır bunlarda. O da çok kısıtlı. İkincisi bankaların KMH ve kredi kartı faizlerinde kullanılıyor. Onun da etkisi çok kısıtlı. Üçüncüsü de bankaların Merkez Bankası'ndan fonlama gerçekleştirirken, para alırken kullandığımız faiz. Fakat dediğim gibi bunun piyasaya etkisi çok fazla değil, eskisi gibi değil. Ve bu kapsamda da bu eğer ölçülüyse demek ki daha fazla faiz indirimi gelebilirdi, gelmedi düşüncesi bu cümleden çıkabiliyor. Şimdi bunu niye bu şekilde söylüyorum? Çünkü piyasada bir 100 baz puanlık faiz indirimi beklentisi vardı. Aslında bu beklentinin oluşmasının nedenini ben size buradan gösterebilirim. Cumhurbaşkanı Erdoğan TRT'de katıldığı bir programda yine faizle ilgili konuştu. Daha önceki programlarda olduğu gibi ve biliyorsunuz faizin düşürülmesinin en temel sebebi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu yönde bir iradesinin olması ve faizin buradaki dünyada faizi sürekli yükselttiler. Ben de tam aksine faiz indirmenin mücadelesini verdim. Şu anda bizde faiz %9, bunu daha da düşüreceğiz dedi. Bakın tarihe dikkat edin. Bu tarih 1 Şubat 2023, yani depremden önce. Demek ki depremden önce de bir faiz indirimi meselesi gündemdeydi. Ama deprem sonrasında tekrar söylüyorum. Efendim deprem oldu, Türkiye'nin ekonomisi bundan kötü etkileniyor. Biraz daha rahatlatmak için faiz indirelim meselesi değil bu. Daha ziyade seçime giderken düşük faizin daha işe yarar olduğu düşünülüyordu. Ama benim şahsi kanaatim şudur. Neden deprem faiz indirimlerini arttırmada azalttı bence etkisini ya da ölçülü faiz indirmek zorunda kaldı Merkez Bankası ya da hükümet. Depremin döviz talebi üzerinde etkisi var. Türkiye'nin içinde bulunduğu durum, ekonomik koşullar vesaire hem dövize olan talebin bu istikrarsızlık ve son dönemdeki çalkantılardan dolayı artmasına sebep olabilir. Hem de ithalatın artmasını beraberinde getirebilir diye ve eğer faiz indirimi gerçekleşirse bu faiz indiriminin döviz talebini arttırmasına ilişkin bir sinyal etkisi olacağını, yani yüksek bir faiz indirimi düşünüldü muhtemelen. Onun için 50 baz puanlık faiz indiriminde karar kılındı ve bunun da yeterli olduğu, daha da fazla faiz indirimi düşünülmediğine ilişkin de oraya bir ibare eklendi. Çünkü sevgili izleyiciler, şu anda ekonomi yönetiminin ekonomiyle ilgili en fazla üzerinde durduğu, hassasiyetle üzerinde durduğu konuların başında döviz talebi ve döviz arzı geliyor. Yani Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu ekonomik model seçime kadar Türkiye'nin bir döviz kriziyle karşılaşmadan çıkması üzerine kurulu. Dolayısıyla deprem de bunun üzerine açıkçası ekonomik anlamda tuz biber ekti. Dolayısıyla dikkat ederseniz mesela kredilerde vesairede de öyle muazzam artışlar yok. Çünkü bunların hepsi birer döviz talebi yaratacak unsur. Onun için bu ölçülü diye nitelendirilen düşüşü, faiz düşüşünün buna bağlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizlerle bu faizlerin aslında piyasadaki politika faizinin piyasadaki faizlerden ne kadar koptuğunu paylaşacağım. Merkez Bankası sitesinden aldığım bu grafik bize vadeli mevduatların faizlerini gösteriyor. Grafikte bir aya kadar vadeli mevduat faizinin 16,47 olduğunu görüyoruz. Efendim 3 aya kadar vadeli mevduat faizlerinin 26,64 olduğunu görüyoruz. Ve ortalama vadeli mevduat faizinin de 18,95 olduğunu görüyoruz. Yani aslında Türkiye'de her ne kadar politika faizi 8,5 olsa da bizim fiiliyatta gördüğümüz faizin mevduatta bile bunun çok üstünde olduğunu görüyoruz. Kredi faizleri bunun da üzerinde. Peki bizim mevduatlarımız içerisinde vadesiz, vadeli bunların payı nasıl? Onun da bilgisini sizlerle paylaşayım. Toplam mevduatların %21,5'u vadesiz, %78,5'u vadeli. Peki bu vadeli mevduatların vade ayrımı nasıl? 2022 sonu itibariyle söylüyorum. %26,7'si bir aya kadar vadeli, %45,2'si 1-3 ay arası, %20,5'u 6 ay 1 yıl, %7,5'u da 1 yıldan uzun vadeli mevduatlarımızın. Yani toplam vadeli mevduatın %71,9'u 3 ay ve daha kısa vadeli. Bu oran daha yüksekti. Yani 3 aydan kısa vadeli mevduatlarımız çok daha fazlaydı. 2021'in sonunda %88, 2020 sonunda yani 2 sene önce %92,5'muş bu çok kısa vadeli mevduatlarımızın oranı. Bu oran nasıl oldu da 2 yılda 20 puan birden geri geldi diye soracak olursanız onun da adı aslında bir takım alınan tedbirler, önlemler, teşvikler. Onların da en başında tabii ki ne geliyor? Kur korumalı mevduat geliyor efendim. Kur korumalı mevduatın vadesi biliyorsunuz en az 3 ay olduğu için 3 aydan daha uzun vadeli mevduatın payı burada doğal olarak artmış, bu işe yaramış gibi gözüküyor. Peki mevduat faizleri böyleyken kredi faizleri nasıl? Bir de ona bakalım. Evet, ekranda gördüğünüzde kredi faizleri, tüketici kredileri faizlerine baktığımızda bunun içinde ihtiyaç kredileri var, oto kredileri var, konut kredileri var. %28,50 olduğunu görüyoruz. Ticari kredilerde ise faiz oranı 17 Şubat'la biten haftada 14,5. Yani politika faizi her ne kadar 8,5 olsa da buralara yakın bir faiz piyasada yok ki bunun çok daha üzerinde münferiden verilen faizler olduğunu biliyoruz. Bu bize başka bir şey de söylüyor aslında. Vadeli mevduat faizlerinin dönem dönem ya da türüne göre baktığımızda kredi faizlerinden daha yüksek olduğunu söylüyor. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Çünkü bankaların kaynağı mevduat, Efendim plasmanı ise daha çok krediler üzerinden gerçekleşiyor. Dolayısıyla mevduat ucuz olacak, krediler daha pahalı olacak ki bankalar bu işten para kazansın. Aksi olursa ki şu anda dönem dönem olduğu gibi o zaman ne olur? Bankalar bunu sürdüremez. Şimdi bu faiz indirimi gerçekleştikten sonra tabii ki bu dünyada da yankılanıyor. Bloomberg'de bununla ilgili bir haber var. Sizlerle onu paylaşayım. Haber bu. Aslında benim bu haberde sizlerle benim paylaştıklarım dışında paylaşmak istediğim şey Bloomberg'ün buna yaklaşımı ve farklı yatırım bankalarından alınan fikirler. Özellikle deprem sonrası depremin Türkiye ekonomisine ilişkin etkisi. Bu anlamda bu etkilerden bir tanesi enflasyonda artış şeklinde karşımıza gelebilir. O da şu paragrafta geçiyor. Burası önemli. Bunlardan bir tanesi genişleyici para politikasının enflasyonda yukarı yönlü bir etki yaratacağı. Onun dışında mali politikanın doğal olarak genişletileceği, işte bölgeye yapılan yardımlar vesaire. Ve biliyorsunuz Türkiye'de tarımsal üretimin yaklaşık %14'ü deprem gerçekleşen şehirlerde yapılıyor. Bunların da enflasyonist etkileri olacaktır. Onun için enflasyonun %43'ten %45'e çıkacağını söylüyor JP Morgan. Bu bir. İkincisi aslında önemli olan, çok önemli olan bir nokta şu. Ona az sonra geleyim isterseniz. Standard Chartered'ın dolarla ilgili Türkiye'ye olan uyarısıyla devam edeyim. O da şu paragrafta. Standard Chartered diyor ki yıl sonunda doların 19 liradan, 19 liranın altından 36'ya kadar çıkması mümkün. Çünkü ultra gevşek para politikası doları bu şekilde etkileyebilir. Peki siz o zaman şunu doğal olarak sorabilirsiniz. Neden dolar hareket etmiyor? Neden 36, 25, 28 farklı tahminler havalarda uçuşurken? Onun da cevabı işte bu paragrafta. Selva Baziki'nin yaptığı bazı hesaplamalar var. Az sonra sizlerle paylaşacağım onu. 2022 yılında dolar yükselmesin diye Merkez Bankası rezervlerinden 108 milyar dolar bir protokole dayanarak kamu bankaları üzerinden piyasaya satılmış durumda. Şimdi bunun grafiğini sizlerle paylaşayım. Evet, Selva Baziki'nin tweetinden aldığım şu grafik. Burası çok önemli bir nokta. Şu gördüğünüz ekranda 3'e bölünmüş durumda. 3 farklı dönem. Bu grafik 2022 sonunu veriyor. Ve en soldaki gördüğünüz dönem Berat Albayrak'ın bakanlığı döneminde, ortadaki Lütfi Elvan'ın bakanlığı döneminde, en sağdaki Nurettin Nebati'nin bakanlığı döneminde ve Merkez Bankası'nın az önce bahsettiğim yöntemlerle piyasaya kendi rezervlerinden para satıp ne kadar dolar satıp ne kadar müdahale ettiğini gösteriyor.
Evet, gördüğünüz gibi Berat Bey zamanında başlayan ve çok ciddi satışların gerçekleştiğini görüyoruz. Ve Lütfi Elvan zamanında bu satışların olmadığını görüyoruz. Kendisi de böyle bir şey yapmayacağını, bunu tasvip etmediğini söylemişti. Fakat Sayın Nebati göreve geldikten sonra 2022 yılı için 108 milyar dolarlık, ki bu muazzam bir para, 108 milyar dolarlık bir rezerv satışının buradan gerçekleştiğini görüyoruz. İşte eğer şu anda dolar TL grafiğine bakarsanız ve nasıl dolar TL bu seviyede bu kadar Türkiye'de yer yerine oynarken sabit kalıyor derseniz, işte buradaki grafik bize aslında çok şeyi gösteriyor. Bu hafta yine Oksijen Gazetesi'nde Haluk Bürümcekçi'nin bir yazısı vardı. O yazıda da Ocak ayında bu satışların hızlanarak sürdüğü, hatta işte 108 milyar dolar biliyorsunuz 2022 için hesaplanmış. Aylık 9 milyar dolar yapar. Tam net bir şekilde ortaya koyulamasa da Bürümcekçi'nin hesabından 12-13 milyar dolar en az bu ay itibariyle, Ocak itibariyle yine bir müdahale olduğu ortada. Şubat'ta depremden sonra bu müdahalenin daha da arttığını söyleyebiliriz. Şimdi bunu niye anlatıyorum bu kadar detaylı? Çünkü Türkiye'nin en yumuşak karınlarından bir tanesi burası. Rezervlerimiz düşük. Efendim bir takım yöntemlerle işte brüt rezerv, net rezerv, o detaylara çok girmeyeceğim. Eğer bu politika sürdürülürse, kura bu kadar müdahale ederek bu politika sürdürülürse bunun bir yerde artık sürdürülemez hale geldiği çok aşikar olacak. Rezerv konusunda Kıbrıs İktisat Bankası'nın raporlarına bakabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi brüt rezervlere bakacak olursak, brüt rezervlerimiz efendim 2022 yılının ortasında çok ciddi bir düşüş vardı biliyorsunuz. 98 milyar dolara kadar gelmiştik. Ama sonra ciddi bir toparlanma oldu. 129-130 milyar dolar. Buradaki toparlanmanın önemli kısımlarından bir tanesi o dönemki Rusya'dan gelen paralardı. Rusya'dan gelen işte Rosatom, bu Mersin'deki nükleer santral için gönderilen para. Ondan sonra biliyorsunuz Katar'la, Rusya'yla, işte Suudi Arabistan'la bir takım swap vesaire, depo faaliyetleri gerçekleştirildi. Ve yükselen rezervlerimiz 130 milyar dolara kadar gelen rezervlerimiz son birkaç haftada tekrar düşüş trendine girdi ve bu hafta itibariyle 123 milyar dolar. Şimdi bu niye önemli? Bunu neden söylüyorum? Çünkü bizim Türkiye olarak bir cari açık problemimiz var. 2022 yılı itibariyle 49 milyar dolar bir cari açık verdik. Yani bizim sattığımız mallar aldığımız malları karşılamaya yetmiyor. Buradan turizmden gelen paralar da buna yetmiyor. Dolayısıyla arada bir açık var. Buna cari açık diyoruz ve bunun finanse edilmesi gerekiyor. Bunun için bir para bulunması gerekiyor. Bu paranın da yurt dışından yatırım olarak gelmesi mümkün olabilir. Borçlanmamız mümkün olabilir. Doğrudan yatırım olabilir. Sıcak para olabilir.
Ya da Merkez Bankası rezervlerinin azalması söz konusu olabilir. Ya da net hata noksan olabilir. İşte 2022 yılı itibariyle bizim en fazla cari açık finansmanı için kullandığımız yerlerden bir tanesi net hata noksan oldu. Yani kaynağı belirsiz para. Bu hem kaynağı belirsiz para anlamına da geliyor, hem sınıflandırmadan kaynaklanan geçici bir takım problemler de olabilir. Ama bu 24.2 milyar dolar büyük bir para. Bunun yanında 2021'de aslında bizim cari açığımız 7.2 milyar dolardı. 2022'de 49 milyar dolar. 2022'de 49 milyar dolar olmasının temel nedenlerinden bir tanesi tabii ki Ukrayna-Rusya savaşı ve buna bağlı olarak enerji fiyatlarındaki artış. Bunu da dikkate almak gerekir. Ama enerji fiyatlarında düşüş olsa da ya da stabil hale gelse de bizim aylık bazda baktığımızda cari açığımızın düşmediğini görüyoruz. Şimdi bu kadar cari açığımız varsa, buradan dövize ihtiyacımız varsa, diğer taraftan biz bu dövizi Merkez Bankası rezervlerinden piyasaya doları tutmak için de kullanmaya çalışıyorsak, bir süre sonra bu bir havuz problemi gibi, eğer içeri giren döviz çok fazla yoksa mecburen bu politika sürdürülemez hale gelecek. Evet, elimizdeki brüt rezervlerle seçime kadar bu politikanın sürdürülebileceğini ama ondan sonra devam ettirmenin, kuru bu seviyelerde tutarak devam ettirmenin zor olacağını görüyoruz. Peki diyeceksiniz ki ne olacak? Yani nasıl bu iş çözülecek? Seçimden sonra mutlaka bu politikadan vazgeçilmesi gerekecek. Çünkü politikanın sürdürülebilir olması için yurt dışından büyük yatırımların geliyor olması lazım. Dövizin gelmesi lazım. O da mevcut durumda mümkün değil. Onun için bizim ya ihracatımızı arttırmamız gerekiyor ya da ithalatımızı düşürmemiz gerekiyor. Büyüme içerisinde gideceksek ithalatımızı düşürmemiz zor. İhracatımız zaten ihracat pazarlarımıza bağlı. Onun için biz seçimden sonra mecburi bir devalüasyonla karşı karşıya kalabiliriz. Yani dolar artık tutulamaz hale gelebilir. Çünkü neden? Devalüasyon demek aslında keyiften yapılan bir şey değil. İhracatı arttırmak, ithalatı zor hale getirmek, bu şekilde de bir dengeye varmak için gerçekleştiriliyor. Aslında bir acı reçete olduğunu da söyleyebiliriz. Bunu yapmadan, devalüasyon olmadan, dolar çok yükselmeden bu süreçten çıkılabilir mi? Bunun bir tane yolu var. O da yurt dışından çok yüklü yatırım gelmesi ya da IMF'den kaynak bulunması. Yani bir yerden kaynak bulunması gerekiyor. Eğer seçim sonrasında ama mevcut iktidar devam eder ama Millet İttifakı gelir. Hangi koşulda olursa olsun yabancının Türkiye'ye olan inancı bir anda değişip de şimdikinden çok daha farklı olup da yatırım akarsa o zaman daha itidalli, mutedil bir şekilde kur artışıyla biz seçim sonrasını karşılayabiliriz ki bu ihtimal şu an itibariyle çok yüksek gözükmüyor. Onun için mevcut politika bizi seçim sonrasına ancak çıkarabilecek bir politika. Peki geçen hafta itibariyle yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarında kur korumalı mevduatta, yabancıların Hisse senedi ve tahvil yatırımlarında neler olmuş onlara bakalım. Burada yine Kıbrıs İktisat Bankası'nın raporunu kullanabiliriz. Kur korumalı mevduatta artış var. 1,5 trilyon liraya gelmiş durumdayız neredeyse. Burada ciddi bir düşüş vardı. Şu aşağıdan gösterebiliriz. Daha rahat gözüküyor. Bu düşüşten sonra ekonomi yönetimi buraya önlem aldı. Kur korumalı mevduatın cazibesini arttırmak için bir takım önlemler devreye girdi. Bunlardan bir tanesi işte biliyorsunuz dolardan, yabancı paradan TL'ye dönüşte olan kur korumalı mevduat için bir faiz üst tavanı var biliyorsunuz. Politika faizi artı 3 şu anda 11,5. O tavan kaldırıldı. Onun için cazibesi bir miktar daha arttı. Zaten birçok teşvik var bu anlamda da. Dolayısıyla da kur korumalı mevduatta artış var. Peki neden ekonomi yönetiminin kur korumalı mevduatın cazibesini arttırmaya ilişkin bir iştahı var? Çünkü eğer kur korumalı mevduata gitmezse para dövize gidecek ve dövize gitmesi şu anda en çok korkulan konulardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi dövize gitmiyor para. Çünkü yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarında da burada gördüğünüz gibi bir azalış var. Geçtiğimiz hafta 3 milyar dolarlık bir erimeden bahsediyoruz ve döviz tevdiat hesapları boynunu aşağı doğru vermiş. Son 4 haftadır da yine burada düşüş olduğunu görüyoruz. Bir yükseliş olduğunda hemen önlem alınıyor zaten buraya. Çünkü dediğim gibi en kritik yerlerden bir tanesi bu. Peki döviz tevdiat hesaplarının özendirilmemesi, KKM'nin özendirilmesi vesaire gibi konular dışında başka önlemler alınıyor mu? Evet, bir takım polisiye tedbirleri almaya devam ediyor Merkez Bankası. Bunlardan bir tanesi bankaların yurt dışına gönderdikleri paralara ilişkin bankaları uyarması. Bununla ilgili Bloomberg'de bir haber var. Onu sizlerle paylaşayım. Evet, habere göre Merkez Bankası bankaları yurt dışına para gönderme konusunda uyardı. Burada ismini vermek istemeyen yetkililere dayandırılan bir haber. Kerim Karakaya, Aslı Kandemir ve Beril Akman'ın haberi. İlk 6 haftasında 2,3 milyar dolar bankaların yurt dışına para gönderdiği söz konusu. Bu kapsamda bir yasak yok ama bankalardan rica edildi ya da aba altından sopa gösterildi. İşte bu hafta basına yansıdığı kadarıyla örtülü bir sermaye kontrolü, işte bankaların yurt dışına para göndermeleri engelleniyor gibi. Bu 2,3 milyar dolarlık yurt dışına gönderilen para dahi ilk 6 haftada Merkez Bankası'nın dikkatini çekmiş ve bu konuda bankalar uyarılmış. Peki bankalar sadece uyarılmakla mı kaldı? Onu da bu hafta yine bununla ilgili de bir gelişmemiz var. O da bankalara kesilen ceza. Bloomberg HT'ye göre bankaların daha önce yurt dışına gönderilen paralara ilişkin neden bu paralar gönderildi? Buna ilişkin Merkez Bankası'nın bilgilendirilmesi gerekiyor. Belli bilgilerin Merkez Bankası paylaşılması gerekiyor. Bankalar bu bilgileri paylaşmamışlar. Onun için ek ücret ödemeleri gerekiyor ve bu ücret de oldukça yüksek. 700 milyon liralık bir ek ücret çıkmış bankalara. Bunun 240 milyon lirası Akbank'ta, Yapı Kredi'de 150 milyon lira, Garanti Bankası'nda 120 milyon, Denizbank'ta 100 milyon, İş Bankası'nda 50 milyon uygulama yapıldığı belirtilmiş. 50 bin doların üzerindeki EFT havale işlemlerinde belge ibrazı yükümlü. Yani niye gönderiyorsunuz? Sebep ne? Bunun göndermenize ilişkin belge nerede gibi bir takım talepleri vardı Merkez Bankası'nın. Bankalar belli ki bu taleplere uymamış ve taleplere uymadığı için de bu şekilde bir sonuçla karşılaşmışlar. Yani gördüğünüz gibi yine dövizin kıtlığına ilişkin bir takım önlemler alınmış. Bir diğer önemli konulardan bir tanesi bu hafta konut piyasasına ilişkin. BDDK konut alımında kullandırılabilecek azami kredi tutarı ve oranlarında değişikliğe gitti. Şimdi bununla ilgili haberi de sizlerle paylaşayım. Forex.com'dan aldığım haber bu. Birinci el konutlarda kullandırılabilecek azami kredi tutarı, ikinci el konutlarda ve konut teminatlı kredilerde kullandırılabilecek azami kredi tutarı, konut kredisinin kullanımının biraz daha rahatlatılabilir olduğunu görüyoruz bu uygulamadan. Fakat bunu tabii ki çok da büyütmemek lazım. Çünkü Türkiye'de konut kredisi kullanımı anlamında baktığımızda çok ciddi bir iştah olmadığını görüyoruz diğer kredilere göre. Evet, ekranda gördüğünüz Merkez Bankası'nın yine temel ekonomik gelişmeler raporundan aldığım bir grafik. Konut kredilerindeki büyüme, ihtiyaç kredilerindeki büyüme, taşıt kredilerindeki büyümeyi görüyoruz. Yıllık büyüme konut kredilerinde %10'un bile altında gördüğünüz gibi kırmızı olan eğri. İhtiyaç kredilerinde %90'lar civarında, taşıt kredilerinde ise %120, %30 civarında bir yıllık büyüme olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu rakamlara nominal olarak bakıyoruz. TL cinsinden baktığımız için bu kadar %90'lar, %100'ler çıkıyor. Aslında enflasyondan arındırdığımızda o derece bir artış olmadığını görüyoruz. Ama konut kredilerindeki büyümenin yavaşlaması hepinizin dikkatini çekiyordur. Dikkat ederseniz bu kırmızı şurası, kırmızı eğrinin peak yaptığı dönemler, işte pandeminin ilk zamanları çok ciddi konut kredi faizlerinde avantajlar getirilmişti. O zaman konut kredisi alıp ikinci, üçüncü konutlarını alıp bu kapsamda amaca hizmet etmediği bu kredilerin anlaşılmıştı. Şimdi o konudan ders alınmış gözüküyor. Onun için konut kredileri biraz eskisine göre daha yavaş. Evet, sizlerle son olarak bir de şu satın alma gücü, büyüme, bunlarla ilgili ilginç bir karşılaştırma paylaşmak istiyorum. Daha önce satın alma gücüyle ne ilişkin ülkelerin vatandaşlarının kendi ülkelerinde neleri satın alabiliyorlar, Aynı para burada ne anlama geliyor, başka yerde ne anlama geliyor? Bunlar önemli kavramlar. Bunun için mesela ben Türkiye'de bir hamburgeri kaça alıyorum? Hollanda'da, Amerika'da kaça alıyorum? Ona göre de maaşımı da ona göre ölçebilirim düşüncesi içerisinde ortaya atılmış bir satın alma gücü paritesi var. Bunu Starbucks üzerinden gerçekleştirmişler. Size onu göstereyim. Evet, Fatih Tonguç'un tweetinden aldım bu bilgiyi. Dünyada bir tall latte, Starbucks'ın kahvesi, bir tall latte'nin en pahalı olduğu yer 7 dolar 17 sentte İsviçre, en ucuz olduğu yerde Türkiye. 1 dolarla Türkiye, 1.1 dolar 31 sentle Türkiye. Şimdi demek ki biz kahveyi Starbucks'ta ucuza içiyoruz ama ne güzel diyebilir miyiz? Yoksa burada aslında başka mevzum var. Şimdi bu olaya nereden baktığınıza bağlı. Eğer Türkiye'de para kazanıp Türkiye'de harcıyorsanız 1 dolarlık 1.3 dolarlık bir kahve İsviçre'de de 7.17 dolara alıyorlarsa, yani arada ne kadar fark var? 4,5 kat civarı bir fark var. Eğer İsviçre'deki kişi benden dolar bazında 4,5 kat daha fazla para kazanıyorsa, ki çok daha fazlasını kazanıyor, o zaman demek ki onun toplam geliri içerisinde kahvenin payı muhtemelen benimkine göre daha düşük. Yani aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye'de kahve ucuzmuş gibi gözükmesine rağmen bizim ülkemizdeki vatandaşların gelir seviyesinin daha düşük olmasından kaynaklı olarak kahvenin fiyatının Türkiye'de düşük olduğunu buradan çıkarsayabiliriz. Hem de paramızın da tabii ki kıymetini de bir miktar burada görebiliyoruz. Bu anlamda aslında bunun bize gösterdiği en önemli unsurlardan bir tanesi Türkiye'de kazanıp yurt dışında harcama, Türkiye'de kazanıp yurt dışına gidip tatil yapmanın ne kadar güç hale geldiğini aslında net bir şekilde gösteren bir unsur. Bu birincisi. İkincisi de satın alma gücüne göre baktığımızda salt bir şekilde Türkiye'nin işte kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası bu kadar, İsviçre'deki gayri safi yurt içi hasıla bu kadar, ona göre bu derece fakiriz cümlesi de aslında doğru değil. En azından bizdeki malların daha ucuz olmasından kaynaklı ülke içinde o karşılaştırma yaparken satın alma gücünü dikkate aldığımızda bir miktar daha moral bulabiliriz. Ama uluslararası bir karşılaştırma için bakacak olursak Türkiye'nin halinin bu anlamda pek iyi olmadığı Starbucks'ın Tall Latte kahvesinden de gözüküyor. Evet, önümüzdeki hafta iki tane önemli veri açıklanacak. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin büyüme verisi, ikincisi de enflasyon verisi. Bu iki veriyi beraberce yine değerlendireceğiz. Onun yanında geçen hafta itibariyle borsada yatay bir seyir vardı ve Deprem sonrası bir şekilde yön bulmaya çalışıyor. Enflasyonist ortamda borsanın aşağı doğru gideceği yer daha tabii ki nominal anlamda sınırlı olduğunu söylemek mümkün. Ve uluslararası piyasalarda FOMC'nin, Fed'in tutanakları yayınlandı ve şahin gözüküyor. Aynı zamanda da enflasyon verisi geldi bu hafta. PCE enflasyon verisi geldi ve beklentinin hafif üzerinde ve bu da Fed'i şahin yapacak unsurlardan bir tanesi. Zaten bunlar hemen fiyatlamalara yansıdı. Efendim borsalarda bir düşüş, Amerikan borsalarında altında bir düşüş, dolarda bir değerlenme, euro dolar paritesinde aşağı doğru geliş devam etti. Eğer bu güçlü Amerikan ekonomisi devam ederse ki öyle, hafif de enflasyon da beklentinin üzerinde gelirse Fed'in 25 baz puanlık faiz arttırımının 50 baz puan olma ihtimali de masada olacaktır. Bu da uluslararası piyasalarda ciddi çalkantılar yaratmaya namzet. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere efendim.